Bugün mutlaka bulacağım. Gerekirse burayı adım adım dolaşacağım
diye geçirdi içinden ve yürümeye başladı. Yürüdü, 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 yürüdü. Başı dönmüştü. O kadar açtı ki sağdan, soldan bulduğu bütün kırıntıları yiyip biraz dinlendi. Gözlerini açtığında dört bir yandan gülümseyerek kendisine yaklaşanları fark etti. Hayal görüyor olabilir miydi? Şimdiye kadar hiç arkadaşı olmamış, kimse onunla konuşmamıştı. Bu yüzden bulmalıydı onu. Şansı açılabilir, çok arkadaşı olabilirdi. Derken o geniş kalabalık 1, 2, 3,
4
büyük yaprak oluşturdu ve etrafını sardı sevgiyle.
Aslında şans dört yapraklı yonca bulmakta değil. Kendi içimizde ve çevremizde saklı
diye düşündü. Ve arkadaşlarıyla mutlu bir geleceğe yürüdü. Hepimiz dört yapraklı yoncanın şansına inanırız. Asıl şans içimizde ve çevremizde bulunan insanlarda bence. Bol şanslar hepimize.